Evet arkadaşlar, Melon Sandbox birinci bölüme hoş geldiniz. Woo! Hemen başlıyoruz. Bu arkadaşımın adı Ahmet. Başlıyoruz, hadi bakalım. Ah, bugün okulda da çok sıkıldım ya. Biraz suyumu içeyim. Evet çocuklar, iki artı iki dört eder ama beş de edebilir yani, ben bilmiyorum çünkü Einstein değilim ben çocuklar. Yani e, bilmiyorum, kaç olabilir. Peki arkadaşlar, beş artı beş kaç eder? Hocam ben biliyorum hocam. Efendim Aykut. Hocam bir şey soracağım ki. Ne soracağım hocam, alın. Aa. <laughs> Kanka çok iyiydi ya. <laughs> Şimdi kanka kırayım hocanın kafasında. <laughs> Kaburgası kırdı. <laughs> Müdür de. Müdür bey ben bir şey yapmadım. Oğlum nasıl bir şey yapmadın lan? Ne? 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 Okulda öğretmeninin başına telefon fırlatmışsın ve su kabı fırlatmışsın. Öğretmen öldü öldü. Oğlum ben sizinle ne yapacağım lan? Ha, ne yapacağım? Tutanak mı tutturayım lan ben size? Müdürüm ben bir şey yapmadım. Disiplin yedin lan. Al şu disiplin kağıdını. Alayım hocam. Bir daha bu okulda görmeyeceğim seni, tamam mı? Hocam özür dilerim. Görmeyeceğim lan. Hocam Allah'a özür dilerim hocam. Şşş, oh hey, onu bırak. Birinci bölüm bitti.